Selam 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 selam
Evet, mükemmel bir Türkçe.
Yanımda Batın var.
Merhaba kanka. Ortaya pusacağım.
Musta. Uçtum. Aldım kılıcı.
Aç. Vur kafasına.
Vuruyorum.
Vur kafasına vur.
Öldürdüm. Ölecek. Öldü.
Devam ki de. Adam geldi, adam kılıçlı. Helal. Oo, baba jittera basıyor ya.
Basıyorum.
Lan bas lan. Lan neyi bekliyorum?
Koşuyorum.
Tamam. Kaç. Onu ne yapıyorsun oğlum?
Hop. Tak. Aman.
Kanka ne?
Gençler video sesimi kayıt almamış, o yüzden üzerine konuşuyorum. Canım haberiniz olsun.
Arkadaşlar iki gün fitness'a gitti. Ben, ben, ben gelmiş diyor ki kanka diyor iki gündür bench press giriyorum. Benim jitter clean diyor on C P S'ten yirmiye çıktı. Bence yalan söylüyor. Siz ne düşünüyorsunuz?
Sporun P P olan faydaları arkadaşlar. Şimdi, şimdi gençler konumuz baştan gördüğünüz gibi eski craftrise versus yeni craftrise olacak.
Sen, sen de şunu al kanka.
Birazcık şuraları toparlayalım, <laughs> konuma gireceğim ama böyle çok garip oluyor. Video sırf boşa gitmesin diye böyle üzerine konuşuyorum gençler. Yoksa yapacağım şey değil.
Hepsini, hepsini kestik neredeyse el başında.
Burada
Of, o chest plate'i istiyorum kanka yalnız. Gerçekten o chest plate'i istiyorum.
burada oyuncu sayısı az olduğu için oyunun başını kestik herkes diyor Batın bilgilen. Şimdi siz de hatırlarsınız eski craftrise zamanlarında iki bin on sekiz zamanlarında şu adamlara vurduğumuzda partiküller çıkıyordu. Salak saçma bir hitleri saymayan bir partiküller, partikülleri vardı.
He. Çok iyi hatırladım kanka.
Bunu fixlemeleri güzel bir şeydi mesela eski CraftRise'da hiç oynanacak derecede değildi bence. O yüzden sevmiyordum zaten. Onun dışında eski CraftRise'da mesela şu olay güzeldi eski CraftRise'da. Yani istediğiniz client'e girebiliyorsunuz. İster Lunar olur, ister Pixel client olur, ister Badlion client olur, ister O C M C. Gerçi O C M C'nin bir sekiz yok da. O client'lerle girmeniz hoş oluyordu. Niye hoş oluyordu? Ya siz CraftRise'da kapatamadığınız modlar var. Bu kapatamadığınız modlardan e, customize edemediğiniz modlar var. Ve bu modlar CraftRise'ın şu an client'ında aşırı F P S sorunu yaşatıyor. Yani optimizasyon sorunu cidden büyük bir sorun. Yani bizde Batın, bakın şu an F P S'im iki yüzlerde yani hayvan gibi sistem olmasına rağmen F P S iki yüzlerde. Bu F P S Lunar Client'te şu an iki binlerde falan yani. Bu çoğu oyuncu için kötü bir etken bence. Yani herkes istediği client'ine girebilse daha güzel olurdu. Şimdi diyeceksiniz ki ya da craftrise der ki e, hile korumasını önlemek için, ama yani ben yıllardır görüyorum, yıllardır da hile görüyorum yani sunucuda. Fazla bir şey değişmedi ama dediğim gibi client konusunda eski craftrise biraz da daha iyi gibiydi. Yeni craftrise ne açısından güzel olabilir? Ee, mesela eskiden o kadar ilgilenmiyor gibiydi staff ekibi. Şu an için en azından S G'de staff ekipleri daha ilgili gibi geldi bana çünkü ne zaman destek talebi aslı Batın ya da ben ya da bir ses çağrı, çağrısında bulunsa hep yanıtlıyorlar, ulaş, ulaşmaya çalışıyorlar, yardım etmeye çalışıyorlar. Onun dışında güzel olarak ne diyebilirim? Ya hitleri ben hiçbir hitini beğenmedim ki şu an hiçbir hitini beğenmedim. Fakat şu an hitleri biraz daha iyimsi gibi kendi hitlerine kıyasla. Ama şu hitleri de birazcık daha güzel yapsalar çok daha güzel olacak da her şeye bakmayın gençler, yapmıyorlar. Burada Batın eşek gibi vuruyor bana. Sesim gelmemiş videoda. Ben de hiç anlamadım neden geldiğinden. Biraz da zaten bırakacağım, sadece Batın konuşulacak videoda. Zaten fight fight.
Aa uçuyorum arkadaşlar.
Yok.
<laughs> Kanka Tovar şey yaptı. Benim videoda sandı bana attı. <sighs>
Evet gençler, videomuz bu kadar da videoyu beğendiyseniz like vermeyi unutmayın. Batının da kanalın açıklama kısmında onun katıl açıldığı gidip destek verirseniz çok güzel olur. Kendinize bakın, bay bay.